Evet.
Ana ekran, düğme, sistem 2 numara, Hürriyet.
Şimdi şunu da sesini açalım.
Milyon, diğer seçenek. 3 numara, 4 numara, ana ekran.
Şuradan.
Uygulama ara, düzenleme kutu, haritalar, Google kaynağın, harita, 13 saniye, kaydı başlat.
Şimdi
GSO, kamera.
geri geliyoruz.
A, Anadolu. A, Anta, A, A, F, A, R, A, S, O, I, Bar, Bas, B, Bettern. Bisu. Brok, Carrefour, Kes, Cepte Shop, CEP, Chrome.
Evet, Chrome'a tıkladık.
Chrome, ana sayfa, düğme.
Şimdi öncelikle ekranımızı bir tanımak lazım. Nasıl bir ekran bizi karşılıyor Android tarafında Chrome'da? Sol üst taraftan başlıyorum.
Daralt, ana sayfa, düğme.
Ana sayfaya gitmemizi sağlayan bir düğmemiz var. Sol üst taraftan başladığımda kaydırma hareketiyle devam ediyorum.
Bağlantı güvenli, site bilgileri, düğme.
Sitemizin kullandığı bağlantının güvenli olup olmadığı ve sitemizin mikrofonumuzu mu kullanıyor, kameramızı mı kullanıyor, bunları görebildiğimiz alan.
Google.com/search, Q eşittir Google ve client eşittir, 5 açık sekme, sekmeler arasında geçiş yapmak için dokunun, düğme.
Evet. 5 açık sekmenin önce okumasını istemediğim için adres çubuğu vardı ve adres çubuğunda yazan internet adresi yer alıyor idi. Ve 5 adet sekme alanımızın yer aldığı, yani sekmelerin bir arada bulunduğu bir düğme var. Buraya tıkladığımızda sekmelere gidiyoruz. Devam edelim.
Diğer seçenekler, düğme.
Diğer seçenekler düğmesi
Google Google'da ara, web görünümü.
ve web görünümü. Şimdi burada tabii ki web görünümünü kullanan, biz şu an tarayıcıları göreceğiz ama yine tarayıcıların olduğu alanı kullanan, yani web görünümünü kullanan uygulamalar da karşımıza çıkıyor Android cephesinde. Ve dolayısıyla bunlar yine Chrome'un bu yapısını kullanıyorlar arkadaşlar. Hatta ekran okuyucuyla siz parmak hareketiyle dolaştığınızda web görünümü şeklinde ifade duyacaksınız. Peki web görünümünde ekran okuyucuyla nasıl dolaşabiliriz bir bakalım hızlıca. Daha sonra Chrome'un menülerine bakıyor olalım.
Satır.
Şimdi satır düzeyinde
Başlıklar. Bağlantılar. Denetimler.
denetimler dediği düğmeler, yazı alanları gibi alanlar ve varsayılan dolaşım yine TalkBack'te yer alıyor.
Varsayılan.
Bu arada ben bunu yaparken sağdan sola, soldan sağa kaydırma hareketiyle yaptım. Tabii sizde bu normal kullanımda ben de farklı bir parmak hareketini atadım. Aşağıdan yukarıya da yukarıdan aşağı olacaktır. Veya yine başka bir şekilde şöyle aşağıdan yukarıya sonra sağ yaptığımda,
Google baş W W W
şöyle bir saniye.
Google in soru. Search the World TalkBack menüsü. Son söylenen konuşma dil. Ekran, ekranı sesli TalkBack ayarları. Metin okuma, iptal düğüm. Chrome. Search.
Aşağıdan yukarıya sonra sağ, pardon yanlış şey yapmışım.
TalkBack son söylenen ifadeyi konuşma. Sonraki TalkBack menü. İptal düğüm.
Bir saniye, buradaki TalkBack şimdi size
Search the World TalkBack menüsü. Konuşma dili.
Web görünümün içerisinden çıktığım için normalde az önce gezdiğim şeyler burada çıkacaktı.
Ekranda ekranı gizle.
Onu hızlıca çıkarayım size.
Sesli komut. Talkback. Metin okuma. İptal. Düğme. W Chrome. W W W. %5. İlerleme çubuğu.
Şimdi internet adresimize girelim tekrar ki web görünümün içerisinde çünkü o başlıklar, denetimler çıkıyor.
%23. Google. Başlıklar. Bağlantı. Denetimler. Varsayılan. Google'ı düzenleme kutu.
Evet, şu an bu alanlara dediğim gibi bu düzeyde dolaşabiliyoruz az önce gezdiğim gibi. Şimdi ekranımızın sağ üst tarafında yer alan
Daraltıldı. Google diğer seçenekler. Düğme.
diğer seçenekler düğmesini tıkladığımızda neler karşımıza çıkıyor ona bakalım.
İleri. Yer işareti. İleri. Düğme. Devre dışı.
İleri, yani bir sonraki sayfaya da gitmişsek ileriye tıkladığımızda gittiğimiz bir sonraki sayfa açılacaktır. Eğer bir sonraki sayfadaysak da burada geri görünüp bu sefer bir önceki sayfaya dönmemizi sağlayacaktır.
Yer işareti. Düğme.
Yer işareti ekleyebiliriz beğendiğimiz sayfalara.
İndir. Düğme.
İndirebiliriz.
Sayfa bilgileri. Düğme.
Sayfa bilgileri içerisinde bu sayfanın kullandığı mikrofon, kamera veya telefonumuzun sensörleri hangilerini kullanıyor buna göz atabiliriz.
Yenile. Düğme.
Yenileme adı üstünde.
Yeni sekme.
Yeni sekme açabiliriz arkadaşlar.
Yeni gizli sekme.
Yeni gizli sekme açabiliyoruz.
Geçmiş.
Geçmişi ziyaret ettiğimiz yerlere bakabiliyoruz.
İndirilenler.
İndirilenlere göz atabiliyoruz.
Yer işaretleri.
Kaydettiğimiz yer işaretlerine ulaşabiliriz.
Son sekmeler.
En son açtığımız sekmelere buradan gidebiliriz.
Paylaş.
Veya direkt paylaşabiliriz.
Paylaşım yöntemi. WhatsApp düğme.
Paylaşım yönteminde ise paylaşacağımız uygulamayı da buradan seçebiliyoruz bu arada.
Sayfada bul.
Sayfa içerisinde bulma.
Çevir.
Sayfayı farklı dillere çevirme.
Ana ekrana ekle.
Ana ekrana internet kısalığı ekleyerek web sayfasına gitmek için Chrome'u açmadan dahi beğendiğimiz sayfalara ana sayfamızdan ulaşabiliriz.
Masaüstü sitesi iste işlevini etkinleştir.
Masaüstü sitesini etkinleştirmek de bazı web sayfalarında mobil görünümde çıkmayan fonksiyonlara, çıkmayan alanlara erişim sağlayabiliriz aslında.
Resim açıklamasını durdur.
Resim açıklaması diye bir şey geldi son dönemde. Bildiğiniz gibi bu bilgisayar tarafında vardı, mobil tarafa da geldi bu. Örneğin web sayfaları içerisindeki grafikleri belki de zaman zaman güvenlik kodları, hep ki her güvenlik kodunda olmuyor ama bazen tutabiliyor. Açıklamasını otomatik olarak yapay zeka teknolojisiyle bize Chrome ekran okuyucunun algılayabileceği şekilde tanımlatabiliyor.
Ayarlar.
Ayarlarımız var.
Yardım ve geri bildirim.
Evet, yardım ve geri bildirim. Şimdi ayarlara bir gidelim bakalım.
Ayarlar.
Ayarlar önemli.
Ayarlar. Senkronizasyon ve Google hizmetleri. Temel bilgiler. Başlık.
Arama motoru, Google.
Arama motorunu tabii ki varsayılan olarak Google seçili ama siz başka bir servis kullanabilirsiniz.
Şifreler.
Kaydettiğiniz şifreleriniz burada yer alıyor. Uygulamalar bazında kullanıcı adı ve şifrelerinizi buradan yönetebilirsiniz.
Ödeme yöntemleri.
Ödeme yöntemleriniz yine burada yer alıyor. Android cephesinde zaten siz Play Store'dan herhangi bir uygulama satın alıyorsanız veya kredi kartı bilgileriniz giriliyse buradan göz atabiliyorsunuz.
Adresler ve daha fazlası.
Adres bilgileriniz özellikle form doldurma durumlarında, yani herhangi bir kayıt ekranında arkadaşlar, siz otomatik olarak telefonunuzu ya da adresinizin doldurulmasını sağlayabiliyorsunuz buradan. Yani zaten burada otomatik olarak sizin adınıza yapıyor.
Gizlilik ve güvenlik.
Gizlilik güvenlik ayarları.
Güvenlik kontrolü yeni.
Güvenlik kontrolde web sayfasının hangi kaynakları tükettiğini, neleri kullandığına göz atabiliyoruz.
Bildirimler.
Yine bildirimler, biliyorsunuz web sayfalarında da bildirimler gönderilebiliyor. Dolayısıyla bunları buradan yönetebiliyorsunuz. Özellikle haber siteleri olur, alışveriş siteleri olur.
Tema.
Temaları az gören arkadaşlarımız buradan belirleyebilir.
Gelişmiş başlık.
Gelişmişte neler var bakalım.
Ana sayfa açık.
Ana sayfa,
Erişilebilirlik.
erişilebilirlik, buna bakalım.
Site ayarları.
Evet, erişilebilirliğe bakalım.
Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Yardım ve geri. Metin ölçekleme. %100 bu yazıyı rahatça okuyana kadar kaydırma çubuğunu sürükleyin. Bir paragrafa iki kez hafifçe dokunduğunuzda metin en az bunun kadar büyük görünmelidir.
Evet. Evet, burada yine az görenler için metin büyütme.
%33. Yakınlaştırma yetki. Web sayfalarının basitleştirilmiş görünümü. Desteklendiğinde makaleleri basitleştirilmiş görünümde göstermeyi öner. İşaretli onay kutusu.
Web sayfalarında özellikle linkleri dolaşmaktansa bu özelliği etkinleştirdiğiniz takdirde o web sayfasındaki örneğin bir haber içeriği olur ya da okuyacağınız bir makale olabilir. Bütün linkleri ayıklayarak sadece basitleştirilmiş görünüm içerisinde makaleye odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Bu size de tabii kolayca o metni okuyabilmenizi, ekran okuyucu okutabilmenizi sağlayacaktır.
Açık sekmeler için basitleştirilmiş görünüm. TalkBack veya anahtar erişimi açık olduğunda önerilir. İşaretli onay kutusu.
Yine bu açık sekmelerinizde benzer kolaylığı sağlamasını uygulayabilirsiniz, sağlayabilirsiniz.
Altyazılar. Resim açıklamaları. Altyazı, resim açıklamaları.
Resim açıklamalarınızı yine bahsettiğim şekilde etkinleştirebilirsiniz.
Kaydı durdur, kaydı başlat.
Evet.
Resim aç, geri, düğme.
Şimdi arkadaşlar Chrome bu şekilde.
Ayarlar. Bildirimler.
Chrome'la ilgili bir sorunuz var mı? Yoksa bir sonraki tarayıcıya geçiyorum ben.
Ana ekran. E-nabız, sistem başlatıcı.
Şöyle.
Easy Voice E, S, Fella, Phoenix, Face, Ezno, ESN, ED, E, T, E, L, Espik.
Şimdi Microsoft Edge'e geçiyorum arkadaşlar.
Erişilebilir yaşam. Envision, ekran, E, Easy Voice, Edge.
Bakalım. Evet, Edge'e girelim.
Edge. Sekme merkezi.
Evet arkadaşlar, Microsoft Edge de yine bilgisayarla uyumlu bir web tarayıcısı. Yani ne anlama geliyor bu? Bu Chrome için de geçerliydi bu arada ama Microsoft Edge'de örneğin siz burada ziyaret ettiğiniz bir sayfayı bilgisayara yansıtabilir ya da bilgisayardan ziyaret etmeye devam edebilirsiniz. Buna benzer birçok özellik sunuyor. Bu anlamda da erişilebilir bir arayüzü var uygulamanın. TalkBack'in başlıklar düzeyinde dolaşma, denetimler düzeyinde dolaşma gibi özellikler de burada yer alıyor. Bir sorunuz mu vardı acaba? Ha, tamam.
Ana menü. Sekme merkezi.
Şimdi değerli arkadaşlarım, üst taraftan itibaren yine burada benzer şekilde ana menü, hesap değiştirici ki Microsoft hesabınızla oturum açmanızı bekliyor.
Hesap değiştirici düğme. Bağlantı güvenli. Site bilgilerini gözden geçirin düğme.
Yine benzer site bilgileri,
Google.com.tr düzenleme kutusu web adresi ara veya gir.
web adresi alanı, sol üst taraftan gezmeye başladım. Size o şekilde anlatıyorum.
Sayfayı yenile düğme.
Sayfayı yenile ve direkt web görünümüne geldik.
Google web görünümü.
Şimdi tabii burada bu kadar sınırlı değil. Şimdi aşağı tarafta da yine bazı seçenekler var. Yani tam nerede yer aldığını söyleyeyim. Ana ekran, geri ve genel bakış düğmelerinin olduğu yerde yer alıyor. Şarj cihazının, şarj yuvasının olduğu yerde.
Sekme merkezi.
Şimdi neler var?
Hesap değiştirici. Sekme hesap. Bağlantı güvenli. Site bil. Reklam. Sekme ayarlar. Açılır. Türkiye. Sekme merkezi.
Sekme merkezi, hesap değiştirici.
Hesap değiştirici düğme. Bağlantı güvenli. Google.com. Sayfa. Sekme merkezi. Geri dön. Sekme merkezi. Türkiye. Sekme merkezi. 10 dakika el.
Bir dakika şimdi.
Kaydı dur. Türk sekme merkezi. Kaydı durdur. Tarayıcı sekme merkezi. Tarayıcı menüsü. Düğme.
Evet. Tarayıcı menüsü düğmemiz var. Gireceğiz şimdi.
Bir açık sekme. Düğme.
Yine bir açık sekme, paylaşma
Paylaş düğme. Kaydı durdur. Paylaş düğme Edge.
seçenekleri var. Şu an tabii bende az önce bulamamamın sebebi ekran kaydetme olduğu için arkasına gizlenmiş.
Bir açık sekme düğme.
Şimdi buraya tarayıcı menüsüne giriş yapıyorum.
Tarayıcı menüsü düğme.
Burada bakalım karşımıza ne çıkıyor Edge'de.
Geçmiş koleksiyonlar. Geçmiş öge 2/5.
Şimdi geçmiş ziyaretlerimiz.
Koleksiyonlar öge 3/5.
Koleksiyon diye geçmiş burada ziyaret ettiğimiz yerleri biriktirdiğimiz alan.
İndirilenler öge 4/5. Ayarlar öge 5/5.
İndirilenler, ayarlar, web araması,
Web araması öge 1/18. Ana sayfa öge 2/18.
yine ana sayfa, masaüstü sitesi,
Masaüstü sitesi öge 3/18. Koleksiyona ekle öge 4/18.
yer mi ekleydi biliyorsunuz Chrome'da. Burada koleksiyona ekle.
Sık kullanılanlara ekle öge sesli arama. Sık kullanılanlara ekle öge 5/18.
Burada bir de sık kullananlara ekle var. Bunun ikisinin arasındaki farkın açıkçası ne olduğunu bilmiyorum ama bu da benzer bir şekilde yine arşivinize ekleyebiliyorsunuz.
Sesli arama öge 6/18.
Şimdi sesli arama yapabiliyorsunuz.
Sayfayı indir. Öge 7 bölü 18.
Sayfayı indirebilirsiniz çevrim dışı olarak.
Yeni sekme. Öge 8 bölü. Yeni in private sekmesi. Öge 9 bölü 18.
Yeni sekme, yeni gizli sekme burada da var.
Sayfada bul. Öge 10 bölü 18.
Sayfada bul.
QR taraması. Öge 11 bölü 18.
Bakın burada farklı olarak QR taraması, yani örneğin bir QR kod üzerinde web adresi varsa doğrudan tarayıcı üstünden ziyaret edebiliyoruz.
Ekrana ekle. Öge 12 bölü 18.
Ana ekran ekleme,
Sesli okuma. Öge 13 bölü 18.
sesli okuma, TTS'e okutabilirsiniz isterseniz web sayfası içeriğini.
Bilgisayarda devam et. Öge 14 bölü 18.
Bakın bilgisayarda devam et özelliği yine bu Microsoft'un hizmeti olduğu için tabii uygulaması. Benzer şekilde Windows'ta kullanmaya devam ediyorsunuz.
Tarayıcıdan çık. Öge 15 bölü 18.
Tarayıcıdan çık.
Okuma listesini görüntüle. Öge 16 bölü 18.
Okuma listesine eklediğiniz makalelere ya da içeriklere bakabilirsiniz.
Yazdır. Öge 17 bölü 18.
Yazdır.
Geri bildirim gönder. Öge 18. Kapat düğme.
Evet, geri bildirim gönder. Şimdi burada bir ayarlar vardı. Bakalım önemli bir şey var mı orada?
Yaz, oku, tarayı, bilgisayar, sesli ok, ekranı, QR, sayfa, yeni, yeni, ayarlar, öge, tarı, ayarlar, temel, baş, görünüm, giriş sayfası,
Ayarlara girelim. Görünüm, giriş sayfası, otomatik doldurma ve ödemeler.
otomatik doldurma ve ödemeler,
Yine burada Microsoft'un hesabınızda kartlarınız varsa ödeme hizmetinden faydalanabilirsiniz.
çevir açık, şifreleri kaydet,
Çevirme özelliği, şifreleri otomatik kaydedebilir.
yeni sekme sayfası, içerik engelleyiciler kapalı, haber derecelendirmesi,
İçerik engelleme özelliği, filtreleme yapabilirsiniz.
hesaplar başlık, Microsoft hesabı ile oturum aç, İş veya okul hesabı ile oturum aç, gelişmiş başlık, gizlilik ve güvenlik, ara,
Evet, gelişmiş, gizlilik, güvenlik, ara gibi.
erişilebilirlik,
Yine burada da erişilebilirlik var. Ekran boyutu büyütme gibi.
site izinleri, göz atma seçenekleri, bu uygulama hakkında,
Evet, site izinleri ve bu uygulama hakkında. Genelde tarayıcılarda dediğim gibi bu şekilde dolaşımda yine sağdan sola, soldan sağa kaydırma hareketiyle yapabilirsiniz. Web görünümü gördüğünüz her alanda arkadaşlar yine başlıklar düzeyinde, denetimler düzeyinde dolaşım yapabilirsiniz. Benim dediğim gibi paylaşacaklarım bugün sizlerle bu şekildeydi. Aşağı yukarı diğer tarayıcılarda da durum farklı. Peki son bitirmeden hangi tarayıcıları kullanabileceğinizi söyleyeyim bunların dışında. Firefox var mesela, Mozilla Vakfı'nın, onu kullanabilirsiniz. Bununla birlikte Samsung Internet Browser'ı da kullanabilirsiniz değerli dostlarım. Pekala, sorunuz var mı? Yoksa kaydımızı sonlandırıyor olalım.
göz atma seçenekleri, 14 dakika, göz atma seçenekleri, ayarlar, kaydı durdur.
Evet. Buyurun hocam.